Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ana yemeklerin yanına yakışacak pratik, lezzetli, şahane bir havuçlu tarator tarifiyle geldim. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Tarifim için orta boy üç tane havuç kullanıyorum. Havuçların kabuklarını soydum. Rendenin büyük kısmıyla üç tane havucumu rendeliyorum öncelikle. Tüm havuçlarımı rendeledim gördüğünüz gibi. Şimdi uygun bir tavaya üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave ediyorum. Yağım hafif kızdıktan sonra hemen içerisine rendelemiş olduğum üç tane orta boy soğanı ilave ediyorum. Ocağımın ateşini yüksek ateşe ayarladım. Spatula yardımıyla havuçlar ölene kadar, yani sünene kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Ocağınızın altını kısmayın, havuçlar suyunu salabilir. Bu şekilde yaklaşık üç dört dakika kadar karıştırmaya devam ediyorum. Havuçların diriliği söndükten sonra ocağımın altını kapatıyorum ve soğuması için havuçları bir kenara alıyorum. Havuçlu taratorun yoğurt karışımı için dört beş yemek kaşığı kadar yoğurdu derince bir kabın içerisine aldım. Daha sonra üzerine bir miktar tuz ilavesi yapıyorum. Bunu tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yoğurt ve tuzu tamamen karıştırdıktan sonra hemen içerisine üç diş sarımsağı rendeledim. İçerisine ekliyorum. Ve daha sonra soğuyan havuçlarımı da içerisine ekledikten sonra spatula yardımıyla karıştırma işlemine başlıyorum. Dilerseniz içerisine dövülmüş ceviz de ilave edebilirsiniz. Bu şekilde de gerçekten çok lezzetli oluyor. Artık havuçlu taratorum hazır. Uygun bir servis tabağının içerisine alıyorum. Sizler dilediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Özellikle et ve tavuk yemeklerinin yanına harika bir tamamlayıcı olan, yapması son derece kolay, pratik ve çok lezzetli bir yoğurtlu salata tarifi hazırladım bugün sizlere. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz.
Tarifimi tam da buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tariflerimi sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana destek olabilir, kanalımın büyümesinde yardımcı olabilirsiniz. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Siz mezenin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.